Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hiçbir şey oynamıyoruz. Bugün kuzenlerime geldik. Burada çok güzel bir ormanları var. Soba var. Arkadaşlar Minecraft videoları gelecek. Size söz verdim. Hala üstünde çalışıyorum. Minecraft yüklemek için. Minecraft videosunda sizlerle olacağız. Burada kuzenim var. Yüzünü göstermiyor. Beş erik. Erik. Ya bugün ne yapak kuzen? Ne yapalım bugün? Ne yapalım sence? Göstermiyorum, göstermiyor. Bak kamera yere bakıyor. Valla.
Ben
Yani bugün orasına doğaya çıktık. Araştırma yapıyoruz. Erik tatma. Güzel bu erikler ha. Ben de aslında patates falan ektim arkadaşlar. Birazdan oraya gideriz. Harika tatları güzel, kuzen. Kuş sesleri falan huzur veriyor ha.
Halit daha şurada oyun oynuyor.
Bugün kirpi bulak mı? Benim büyük adada çok kirpi olur.
Çıkmaz.
Doğru, geceleri çıkar. Gel. Bir dakika gitti bile, oha. Gel.
Gelirken şu erikten
Arkadaşlar burası bomboş. Topu getirseydik keşke. Top videosu uzun süredir gelmiyor.
daha çeksene 2 dakika.
Heh.
Ben çekeyim.
Oo, burada otlar var.
Kamerayı ters döndür.
Hı?
Ters mi?
Ne oldu?
Kamerayı bana ver, ters döndür göstereyim. Sonra sen de şeye git, topu al. Kamerayı ters döndür.
Nereden alacağım? He. Topu. Tamam. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bana göster kamerayı. Arkadaşlar şu an bayağı bir rüzgar var. Ben gidip topu alıp geliyorum arkaya kuzen. Size etrafı göster. Kuzen gelsene. Alo.
Sen git, ben buraya gösteriyorum. Gelirken erik getir. Burası böyle. Erik getir, erik getir. Erik oradan değil, oradan değil, öbür yerden.
Ya. Al.
Geldik arkadaşlar.
Sen kamerayı alma, beni gösterme.
Al şu erikleri. Evet arkadaşlar. Geri gelelim.
Kamerayı kendinize doğru çevir.
Top burada. Beden öğretmeni görmesin. Top değil çünkü basketbol.
Al.
Arkadaşlar ne yapalım, başka top yoktu Allah Allah. Beden öğretmenim buradan özür dilerim. Top yoktu. Bu topu idare edeceğiz.
Benim top.
Evet senin topu aynen. Erik versen lan. Gittik erik aldık. Maçı başlayalım mı? Eksik.
Eriklerin düştü abla.
Aferin seni. Hı. Hmm. Ah. Kale.
Dışarıda oynayalım.
He?
Burası basketbolluk yer değil.
Bakın aşağı arkadaşlar, şurada deniz var. Tam şurada. Gidelim mi oraya bir? Arkadaşlar merak ediyordur. Ben oraya gideceğim arkadaşlar. Burası liman denizimiz. Açı gel abi bak direkt. Bakın arkadaşlar uzaktan göstereyim. Merdivenler yıkılabilir. Böyle. Kuzen. Ne yapıyorsun? Kamera yere bakıyor.
Yüzünü gösterme.
Biliyorum biliyorum. Kamera yere bakıyor. Kuzen. 5 dakika gitti bile. Diğer videoda kuzenimin yüzünü göstereceğiz arkadaşlar.
Gel.
Diğer hafta burada bu video 100 abone gelirse kuzenimin diğer hafta yüzünü göstereceğim.
Hayır rüyamda.
Bir dakika. Ben bir şey baktım.
Gel. Hatta bir sürü ilk al gel.
Tamam. Hı. Nereye gidiyor bilmiyorum. 3 tane alacağım. Bayağı bir rüzgar var. Geldim.
Voleybol mu, basketbol mu?
Hı? Ah.
Benim üçü de iyi.
Aa. Hadi başlayalım. Hadi at. At hadi. At kuzen.
Benden başlasın. Bak.
Aa, benim elimde kamera var. Aa. Doğru.
Halit ya.
Pardon.
O videoyu sileceksin.
Tamam silerim oraları. Tamam. Vallahi çekmiyor. Bak o zaman nasıl yapayım? Yere mi bakayım? Kamera yere mi baksın?
Evet.
Tamam. O zaman sen de arkanı dönüp at.
Halit.
Ne?
Kamerayı şuraya koy sana bak.
Tamam. Ama sana da bakar. Her şey yolunda.
Çok uzaktan kamerada yüzümü görmez.
Her şey yolunda arkadaşlar. Hadi at. Merhaba. Bir dakika.
Bana bir tane getir.
Ha?
Bana bir tane getir.
Hadi at. Başlıyor.
Benden başla.
Bekle. Kayıt devamlı hadi.
3, 2, 1 başladı. Benim kalem şurası.
At. Oha, benim kalem nerede? Benim kalem burası. Senin kalen arka.
Evet.
<laughs>
Seninkisi burası, benimkisi burası. Veya benimkisi burası, seninkisi. Benimkisi burası, seninkisi burası. Al Halit.
Kayıta bakayım. Kayıt durmasın da yeter. Hadi at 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 at.
Elimden almazsan senin şeyini atacağım onu.
At hadi.
Al elinden.
Ah.
Bir gol.
İyi. Kamera.
Telefon kırıldı mı?
Ah kırıldı. Hemen lan.
Telefonun o videoyu sil.
Siktir lan. Çekmiyorum seni, duvarı çekiyorum arkadaşlar. Küçük bir talihsiz oldu. Futbol oynamayalım bence.
Voleybol oynuyor.
Ayak gösteriyorum. İyu.
Halit bununla voleybol.
Bu arada 8 dakika geçmiş.
Bak benim yüzümü gösterme ya.
Göstermiyor ki.
Tamam gel.
Elik yok.
Voleybol. Voleybol. Gösterme.
Kamera elimde kalsın. Tamam.
Güzel. İnek toplu oynayalım o zaman. Bekle.
Kamera alayım.
Bu mu daha iyi? Bence bu daha iyi.
Ha, bu daha iyi.
Bence bu daha iyi. Bekle.
Hı.
Böyle atacağım. Halit.
Şaka yapıyorum ya.
Halit.
<laughs> Bekle bekle. Arkadaşlar kamerayı koymak zorundayım.
Böyle atacağız. Yere düşen kaybeder. Ama düzgün atmazsan da sen kaybedersin.
Ayağıma bir şey batmış.
Ben düzgün attım. Ben düzgün attım.
Çok güzel lan bu evler. Arkadaşlar Büyükada'ya gelmek istiyorsanız size adresini atarım.
Mustafa abim de çağır. Halit hayır ya.
Gelmezsiniz.
Halit benim yüzüm gözüküyor ya. Bu videoyu sileceksin haberin olsun.
Ay ay gözüm. Tamam tamam.
Gözüm gözüküyor.
Bakayım. Videoya bakayım. Yok gözükmüyor. Bak, tekrar. 10 dakika geçmiş lan. At. Beni de görsün arkadaşlar. Sen görmesinler. Pabucuğumu.
Zaten beni görmedi. Ha.
Ha. Ha. Terlik giymişsin kuzen.
Ha.
Bu sayılmıyor arkadaşlar. Topu bok gibi yere attı.
Hayır yalan söylüyor. Ben yere atmadım.
Topa bak. Bir de bana bak. Hı. Erik miydin lan sen? Aa, yine telefon düştü. Tamam.
Halit ya kamera düzgün tut.
Kamerayı ben tutuyorum. Gol! Double hıyarlı ile hayat oturur burada. Yakında double hıyarlı. Gözleri gözükmesin. Hayır git. Aa! Aa! Aa!
Videoyu kapat. Halit dediğimi duydun mu?
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Biz bir şeyler konuşacağız.
Oyun oynayacağız.
Evet. Görüşürüz.
Patron.
Aa! Arkadaşlar fark etti, üzgünüm. Görüşürüz. Kuzen el salla lan. Öcü. El salla. Görüşürüz, ben onun yerine sallıyorum.
Kapat.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar söylediğim gibi kuzenimi göstereceğim diğer hafta. Bu video 100 abone 100 gelirse.
Hayır lan 2000.
Daha hadi 2000. 2000 abone gelirse kuzenimin ismini söyleyeceğim.
Hayır.
Çünkü yüzünü bu videolarda gözükmüyor zaten. 2000'de 100'de bence ha gözükmüyor.
Ya.
100'de ismini söyleyelim. Yüzde isim 2000'de de yüzünü. Tamam arkadaşlar.
Hayır.
Hadi görüşürüz.
Ben izin vermem ki. Hadi.